Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün kuluçka makinemizi kurduk. Burada ayırdığımız bir dişi var, Tepeli Yunus dişisi. Onun ağzından yumurtaları alacağız. İnşallah güzel yavrularımız olacak. Şimdi içerisinden çıkarıp kovayı da aldık. Kovanın içerisine koyacağız. Ardından kuluçka makinesine. Ben de çok heyecanlıyım. İlk deneyimim. Bakalım nasıl olacak. Yavrular başlamış. Evet arkadaşlar, yavruların hepsi çıkmış. Hepsi yavru, yumurtadan da çıkmışlar. Güzel bekledik. Bakalım son bir kez. Başka var mı? Var, evet, çıkanlar var. Bir tanesi içeri düştü alırken. Ha, bir tane yumurta var sadece. Evet, annelerinin peşine düşüyorlar ama epey de bir yavru çıktı. Sanırım başka... Aa, iki tane daha çıktı. Hepsi annelerinin ağzına girmeye çalışıyor ama. <laughs> Bak. Var mı başka? Yok sanırım. Tamam.